23 gündür evet buradayız, sokaktayız, evimizden, çocuklarımızdan uzağız. Ama ekmeğimizi almadan buradan ayrılmayacağız.
Alın teri dökmüş insanlarız. Hiçbirimiz hani vaktinde işe gittik, vaktinde işten geldik.
CHP'li Çiğli Belediyesi'nin haksız yere işten çıkardığı işçiler tam 23 gündür Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde nöbette.
Eylemin yeri hiçbir zaman olmaz. Özellikle iş konusunda eylem olduğunda anayasal hakkımızdır. Biz de anayasal hakkımızı kullandık.
Koskoca İzmir'in 20 kişiye yeri yok mu? Bizim tek derdimiz iş, işimizi geri istiyoruz.
İşçiler seslerini duyurabilmek için burada yatıp burada kalkıyorlar. Ancak CHP yöneticileri işçilerin mağduriyetine kulaklarını tıkıyor.
İşimin bitmesine yarım saat kala kısa bir mesajla atıldım işten. Bir bahane üretildi yani işte sen yeni girdin, sen şusun, bizi yani çıkardı. Biz burada çocuklarımızdan ayrıyız, ne bileyim evimizden ayrıyız.
Şimdi ağladıklarına bakmayın. Yıllar sonra, belki 10 yıllar sonra geriye dönüp baktıklarında mutlulukla, onurla, gururla gülümseyerek hatırlayacakları bir mücadele olacak. Çünkü ekmek kavgası öyle kutsaldır. Bu mücadele irade ister, direnç ister. Buradan gelip geçerken arkadaşlarımızın sesine kulaklarını kapatanlara sesleniyorum. Acaba siz bir gün bu kaldırımda çocuğunuzun hasretiyle kafanızda evime nasıl ekmek parası götüreceğim düşüncesiyle yatabilir miydiniz?
Vatan Partisi Öncü Kadın, ekmeği için mücadele eden işçileri ziyaret etti.
Kadının tasarruf tedbirleri kapsamında ilk gözden çıkarılan olmasını kesinlikle kabul etmiyoruz. Bugün burada gözyaşı döken, yumruğunu havaya kaldırıp mücadele eden, liderleşen kadınların sesini duyması lazım. Onların sesine ses olmak için bugün buraya geldik. Acil talebimiz işten çıkarılan kardeşlerimizin işlerine derhal geri alınmasıdır.
Öncü Kadın Genel Başkanı Meltem Ayvalı, işten çıkarılan işçilerin büyük çoğunluğunun kadın olmasına da dikkat çekti.
Kadın için çalışmak aynı zamanda özgüven kazanmaktır. Aynı zamanda güçlenmektir. Kadın hakları lafla savunulmaz. Kadın haklarını savunmak istiyorsanız emekçi kadınların hakkını vereceksiniz. Nasıl daha fazla kadını iş hayatına sokabiliriz'i konuşmak mecburiyetindeydik. O nedenle bu kadınlara ağlamak yakışmaz. Bu kadınlara ancak ve ancak alkışlamak yakışır. Onları ancak ve ancak alkışlamak gerekir. Ben hepsini canı gönülden alkışlıyorum.